Çocuklar merhabalar. Benim adım Nur. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Size bu yirmi üç Nisan'da ufak bir numara göstermeye karar verdim. Ama çok dikkatli bir şekilde izlemeniz lazım. Bir gün bir çiftçi yeşil kuzularını uykuya gitmeden önce ahıra kapatmaya karar vermiş. Hiç yeşil kuzu olur mu demeyin. Yeşil kuzu olur. Çiftçi bütün kuzuların oturduğu kapıların kapısını tek tek kapatmış. Ama bizim çiftçi biraz garanticiymiş. Olur ya, gece kurnaz tilki gelir de kapıları açar diye bu kapılara birer kilit daha takmaya karar vermiş. Bütün kapılara tek tek ikinci kilidi de takmış. Kontrol etmiş sağlam mı diye. Bakmış ki çok sağlam. Artık demiş uyumaya gidebilirim. Çiftçi böylece ahırı terk etmiş ve uyumaya gitmiş. Aradan saatler geçmiş. Bizim kurnaz tilki çiftçinin horladığını duyunca anlamış ki şimdi kapıları açmanın zamanı. Ahırın oraya gitmiş. Kapıları açıvermiş. Zavallı yeşil kuzucuklar da kaçıvermiş.